Merhabalar, ben Zülal Çakıcı, iç mimarım. E, Haos Design Architecture adında bir şirketim var. Yaklaşık beş yıldır kendi işimi yapıyorum. Üniversitedeyken başladım çalışmaya freelance olarak. Ee, daha sonra okul bittiğinde zaten devam eden projelerim vardı ve e, ilk olarak şahıs şirketimi kurdum. Daha sonra da Haos Design Architecture'ı kurdum. Haos Design'ı kurduğum dönemde tiny house tasarımları ve üretimleri yapmaya başlamıştım. Bu benim hem üniversiteden beri çok ilgili olduğum, hatta kendime yapmak istediğim hayalim olan bir konuydu. Bana da Almanya menşeli bir firma aracılığıyla geldi bu teklif. Ee, daha sonra biz de Almanya'ya işte Avrupa standartlarında tiny house'lar üretmeye başladık. Tabii bu üretim aşamaları bizim için çok kolay olmadı. Çünkü e, Türkiye'de tiny house çok bilinen bir konu değildi. Ben bu işi iki bin on sekizde yapmaya başladım. E, iki bin on sekizin sonunda ve çok fazla referans alabileceğimiz bir örnek de yoktu. Ee, ama ben bu konuyla kendim özel olarak çok ilgili olduğum için yurt dışındaki, Amerika'daki özellikle işte Avrupa'daki tiny house'ları çok fazla inceliyor ve araştırıyordum. Hatta bu teklif bana gelmeden önce kendi kendime nasıl yaparım diye işte yapım aşamalarını, bunun yalıtımını, izolasyonunu, işte römorkunu vesairesini böyle araştırmaya bile başlamıştım. Ee, bana gelen teklif aslında tekerleksiz bir tiny house'tu. Avrupa'da çünkü bunun e, hani illa römork üzerinde olmak zorunda gibi bir kuralı yok. Bizim buradaki gibi değil çok yasalar. Ee, o yüzden işte çelik konstrüksiyondan bir tiny house yapmam gerekiyordu ama e, hayatımda hiç hani kutu profilden bırak işte kaynak yaptırmayı. Evet, o zaman iş yapıyordum ama daha yeni başlamıştım çalışmaya ve hani tecrübelerim ve gördüklerim çok sınırlıydı. Ee, o yüzden çok ciddi bir destek almam gerekiyordu. İlk evimizi destek ol, yani hiçbir işte e, bilgi toplama ya da Ar-Ge çalışması yapmadan direkt böyle deneysel bir şekilde yaptık ve rezalet oldu. Daha sonra o rezalet evi hani yine de gururla koruyarak e, ikinci evimiz için işte gerekli mühendislerle çalışmaya başladık. Aslında bir statikçiyle, işte e, mekanikçiyle, elektrik mühendisiyle, e, yalıtım için ve izolasyon için ilgili mühendislerle vesaire gibi e, çok ciddi böyle bir plan ve hazırlık aşaması yaptık. E, kaldı ki bunu yapmak zorundaydık da çünkü Avrupa bu evler gümrükten geçerken bu belgelerin ve verilerin hepsini istiyordu bizden. Ee, daha sonra işte bir sistem kurmuş olduk, bir düzen oturttuk ve ben bu süreçte çok ciddi bir tecrübe ve kendim öyle görüyorum ve bundan bu konuda hiç alçak gönüllü olamayacağım. Uzmanlık kazandığımı düşünüyorum. Çünkü ondan sonra beş tane Almanya'ya İlk fiyasko evimle birlikte altı diyelim. altı tane tiny house yaptım. Daha sonra yurt içine evler yapmaya başladım. Burada işte artık daha farklı yapılara da girdim. İşte römorklu taşına, ya gezen ev dediğimiz aslında tiny house'ları yapmaya başladık. Bunlarda ahşap konstrüksiyon kullandım. Yine çelik yani çelik konstrüksiyondan da ev yaptık örnek olması açısından. Konteynerden, yük konteynerinden dönüştürdüğümüz bir evimiz vardı. Güneş çok rahatsız etti bu arada, kusura bakmayın. Gözlerimi kısıyorum. Kısmak istemiyorum. Ee, yük konteynerinden bir ev dönüştürüp yaptık ve bu üç evi işte Beykoz'da bir çiftliğe yerleştirdik. Burada hem bunları showroom olarak kullandık hem e, müşteriye tiny house deneyimini sunabilmek için e, konaklama imkanı verdik onlara. Yani bu aslında böyle bir otelcilik hizmeti gibi değildi ama e, müşteriye deneyim satmaktı. E, çok da güzel gitti. Daha sonra evlerimiz satıldı. Şimdi tamamen işte proje odaklı tiny house işine devam ediyoruz. Yani müşteriden talep geldiğinde. E, bu arada tamamen kişiye özel tasarımlar yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü e, çok ucu açık bir alan. Yani ben insanlara şunu söylemek istemiyorum. Hani benim modelim bu ve sen bu evde yaşamak zorundasın demek istemiyorum. Çünkü ben bir iç mimarım ve e, benim görevim insanlara e, konforu, ergonomiyi, huzuru, içinde bulunduğu evdeki mutluluğu sağlamak. Bu evde olabilir, ofiste olabilir. Zaten bu mesleği yapmamın en büyük sebebi insanların mutlu olacağı alanlar yaratmak ve dayatmalarımın içinde yaşatmak değil. Şu anda mesela çok fazla tiny house firması ve üreticisi var piyasada. Ama bunlarla ilgili şu an bir konuşmaya başlasam çok konuşurum. Bunu şimdi konuşmayacağım. Belki e, tiny house'larla ilgili özel bir video yaparız ve orada konuşurum. Çünkü bu biraz daha ilk tanışma videomuzun olması gerekiyor. E, biraz daha kendimden bahsedecek olursam, Haos Design, Architecture e, ve Zülal Çakıcı ne yapar olarak. Um, Haos Design benim aslında Türkiye sınırları içerisinde değil, globalleşmesini hedeflediğim bir şirket olmasının hayalini kurarak kurduğum bir şirketti. Hayali kurarkenki çıkış noktamda bir Türk kadın girişimcinin Avrupa'da, Amerika'da, hatta dünyanın her yerinde adını duyurmuş olması ve işte başarılarıyla konuşuluyor olmasını hayal ediyordum aslında, hedefliyordum diyebilirim. Ve bugün gerçekten Haos Design işte kuruluşunun üçüncü yılında.
Bu meslek senin çocukluk hayalin miydi?
Bu, bu meslek benim çocukluk hayalim değildi. İlginçtir ki <laughs> değildi. Ama şöyle açıklayabilirim neden bu mesleği seçtiğimi. Ee, bu arada arkada inşaat sesleri var. Konumuzla çok alakalı bir efekt. Gurur duyuyoruz. Hiç rahatsız olmuyoruz. Hilti sesini seviyoruz. Biz seviyoruz. Siz sevmiyorsunuz. Ee, ben bu mesleği neden seçtim?
Ee, benim küçükken hayalim hep bir şeyler tasarlamak, yaratmak ve üretmekti aslında. Ee, annemin altı yaşındayken ipek kumaşlarını kesip bebeklerime kıyafetler yaparak ben bir şeyler üretmeye başladım. Ee, daha sonra evde bulduğum boncuklardan işte ya da harçlıklarımı biriktirip gidip boncuklar alarak işte takılar, e, kolyeler, oyuncaklar, yine işte kıyafetler vesaire dikerek bunları satıyordum. Yani aslında ticarete de çok erken başladım ve bunu yaptığım yaş benim sekiz, hani maksimum dokuz falan. Ee, daha sonra işte tabii hani lise döneminde kafa karışıklığı, bir sürü farklı farklı meslekten doktor olmak çok istedim, eczacı olmak istedim. Ee, ama işte lisede fark ettim ki fizik, kimya, biyoloji hiç bana göre alanlar değil. Daha sonra eşit ağırlık okudum ve eşit ağırlık okurken e, tek bir hedefim vardı benim, işte Boğaziçi okumak, Boğaziçi'li olmak. Göbek bağımı Boğaziçi'ne gömmüşler benim daha hani doğduğum gibi. Ee, o yüzden hani okumayı ve çalışmayı da çok severdim. Hani inek öğrenci diyebileceğiniz de biriydim aslında. Ee, daha sonra tercih dönemine geldik. Ben Boğaziçi'ni kazanamadım. Ee, yirmi beş bininci olmuştum o zaman. Ve e, bir sene daha hazırlanmaya karar vermiştim. Çünkü özel okula gitme gibi bir şansım yoktu. En azından burssuz olarak gitme gibi bir şansım yoktu. Ee, ve işte bir sene daha hazırlanmayı planlarken, konuşurken ben bir gece böyle uykumdan uyanıp benim tercih yapmam lazım. Ben bir sene daha bu stresi yaşayamayacağım galiba dedim. Ee, ve bilgisayarın başına geçip neler seçebileceğimi araştırmaya başladım. Tercihlerin bitmesine bir gün vardı. Ee, ve işte kalkıp seçeneklerime bakmaya başladım. Ne yazabilirim, ne okuyabilirim? Hani ben Zülal olarak hayatımı nasıl geçirmek istiyorumu tek bir gecede uykumdan kalkıp karar vermem gerekiyordu. Ve bir sürü tercih yaptım. Ee, saçma sapan tercihlerdi bu arada. Yani işte e, öz yayın işletme yazdım, atıyorum Yıldız Teknik Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler yazdım. Böyle hani asla kendini tanımayan işte on sekiz hatta on yedi yaşında bir genç kızın e, hani ne yaptığını bilmek istemediği bir gecede e, dolaşırken İç mimarlık ve çevre tasarımı diye bir bölüm gördüm. Nasıl yani dedim, ben eşit ağırlık öğrencisiyim ve iç mimarlık okuyabiliyor muyum? Ee, iyice araştırdım emin olmak için çünkü bir salaklık yapıp hani tercihlerimin de içine etmek istemedim. Ee, sonra baktım ki gerçekten okuyabiliyormuşum ve Yıldız Tekniğin hemen üstüne, yani onun zaten üstünde asla olmayacak bölümler vardı. Benim kesin kazanabileceğim kısım Yıldız Teknik Siyaset Bilimiydi. Hemen onun üstüne önce Bahçeşehir işte İç Mimarlık tam burslu ve onun bir altına da Kadir Has İç Mimarlık tam burslu yazdım. Ee, ve Kadir Has çıktı. Böylece Kadir Has Üniversitesi'nden mezun oldum ama bundan da çok mutluyum. Bu arada hani e, şu anda tercih döneminde olacak, işte sınava girecek e, öğrenciler için söylemek istiyorum. Kadir Has İç Mimarlık'ta çok eski bir üniversite. E, ve benim eğitmenlerim en azından çok iyilerdi ve ben çok şanslıydım. Şu anda birçoğu çalışmıyor biliyorum. E, ama yine de e, okulun Kampüsü, bulunduğu bina, tarihi bir bina olması, e, sistemi ve düzeni iç mimarlık bölümü için gerçekten bence çok e, şanslı bir okul. E, tavsiye ederim. Ama bunu tavsiye etmek için iç mimarlıktan da biraz bahsetmem gerekiyor galiba. Uzatmak istemiyorum, kısaca anlatacağım. Eğer kafayı yemek istiyorsanız, manyaksanız ve çalışmayı çok seviyorsanız iç mimarlık ve mimarlık gibi bölümleri okuyun. Ama değilseniz, yok ben uykusuzluğa gelemem, yok ben her gün bir şey yapamam, sadece finallere çalışmak istiyorum gibi kaygılarınız varsa ve gerçekten böyle dolu dolu bir üniversite hayatı yaşamak, İç mimarlık ve mimarlık okumayın. Çok pardon.
Peki senin üniversitede en sevdiğin ders neydi?
Benim üniversitede en sevdiğim ders tabii ki projeydi. Yani bizim stüdyo dersi dediğimiz e, projeydi. Zaten bizde çok fazla ders yok aslında. Birinci sınıfta klasik bütün bölümlerin gördüğü işte İngilizce, Türk Dili, İnkılap, e, sanat tarihi gibi dersler var. Sanat tarihini hiç sevmezdim. Hiç hem de. E, ve hep uyuyarak geçtim. Zaten geçemedim. Birinci sınıfta kaldım. Daha sonra tekrar aldım. Ama mimarlık tarihini çok sevdim. Özellikle bir Pınar hocam vardı. Ee, belki bu videoyu izler. Yani mimarlık tarihini bana o sevdirmişti. Ee, ama tabii ki en sevdiğim bölüm bir şeyler ürettiğimiz, tasarladığımız ve detayları ve mesleğimizi öğrendiğimiz projeydi. Ee, ama siz sevmeyebilirsiniz. Çünkü e, proje dersi işte bizim zaten hani en zor dersimiz ve e, hocaların size sürekli psikolojik baskı yaptığı, birçok okulda böyle bu durum ve e, bunun sebebi tamamen aslında sizi e, piyasaya ve mesleğe hazırlamak. Çünkü gerçekten şiddet dolu bir iş hayatı sizi bekliyor iç mimarlık bölümünden mezun olduktan sonra. Şantiyede ustalarla kavgalar, müşterilerle kavgalar, e, bazen sinir krizleri, şantiyenin kenarına köşesine kaçıp ağlama <laughs> isteği yani. E, o yüzden okurken çok sinir oluyorsunuz. Neden bunları yaşadığınızı anlamıyorsunuz. Ama inanın her şeyin bir sebebi var. E, gerçekten hiçbir şeyi boşuna yaşamıyoruz.
En sevdiğin tasarımcı kim?
En sevdiğim tasarımcı. Bence ya bu konuda aslında çok gelgitlerim var. Ee, ama bence Frank Gehry.
Frank Gehry. Görmek istediğin yapı ve sebebi.
Çılgın bir adam. Çok yapı var. Özellikle Avrupa'da gidemediğim İtalya ve İspanya'da. Ee, ama en çok galiba Gaudi'nin eserlerini görmek istiyorum. Ee, böyle çılgınlar gibi saatlerce onun eserlerinin önünde, içinde vakit geçirmek istiyorum. Ee, galiba Gaudi diyebilirim yani. Gaudi'nin bütün yapıları ve eserleri, evet.
Bütün. La Sagrada Familia. Sevdiğin projen ne?
Tiny house'larımı çok seviyorum. Yani aslında yaptığım her projeyi çok seviyorum. Çünkü ben biraz e, projeleri yaparken müşteriyle ve işle çok büyük bir bağ kuruyorum. Yani kendi işimmiş, kendime yapıyormuşum gibi.
Hı hı.
Emm, o yüzden hepsini çok seviyorum ve çok severek bitiriyorum ve çok büyük bir özveriyle yapıyorum. Emm, hani asla hiçbiri için bunu yaparken çok mutsuzdum, hiç sevmedim diyemem. Eee, ama bir hastane projesini, bir hastane odası yapmıştım. Onu çok sevdim. Çünkü o tamamen böyle manevi bir işti. Eee, yaparken çok mutlu olmuştum. Eee, bir hayır işiydi yani. Ama onun dışında tiny house'larımı çok çok ve çok seviyorum.
Neden insanlar tiny house'u seçmeli?
Tiny house deyince mesela insanların kafasında şu an Türk insanının özellikle kafasında direkt şu canlanıyor. İşte küçük ev, prefabrik ev, hani mesela tiny house demiyorlar da prefabrik ev diyorlar ya da konteyner ev diyorlar ve ben bunun olmasından çok rahatsızım. Çünkü tiny house aslında bir yaşam tarzı. İlk çıkış sebebi tamamen ekonomik nedenlerden e, ortaya çıkıyor. İşte gayrimenkulün pahalı olduğu yerlerde insanların işte bu evleri karşılayamayıp kendilerince hani daha küçük alanlar e, yapma e, sebebiyle ortaya çıkıyor. Ama bugün günümüzde işte minimalizm mesela çok önemli bir konu. E, herkes işte bas bas bağırıyor ne kadar önemli olduğu, eşyaların enerjisinin size ne kadar zarar verdiği, daha doğrusu fazla eşyanın ve kullanmadığınız eşyaların enerjisinin size ne kadar zarar verdiğiyle ilgili. Ee, ya da işte bunu hani doğayı korumak da diyebilirsin. Çünkü küçük alanda az eşyayla, az giderle, e, işte az tüketimle, yani siz istemeseniz bile doğayı korumuş oluyorsunuz. Bu da bir sebep. Ama tabii e, bütün bunların ötesinde benim için en önemli sebebi özgürlük. E, çünkü kendimi bildim bileli hiç böyle bir eve, bir yere bağlı olma düşüncesini sevmedim ve gezmeyi çok severim. E, hep böyle okey hani planlı programlı gezerim ya da gezerdim ama e, yine de sabit bir yerde yaşamama fikri mesela beni çok cezbediyor ve tiny house'un bence bir insana sağladığı en iyi fayda bu. E, taşınabilir, yani tekerlekli tiny house'unuz da olsa, hani tekerleksiz tiny house'unuz da olsa e, hiçbir yer eviniz olmak ya da her yer eviniz olabilir. Hani tam tersi. Hani sen o evi alıp bu sene Bodrum'da yaşarsın, seneye Çanakkale'de yaşarsın, iki sene sonra Avrupa'ya götürmek ve işte orada Avrupalı olmak istersin ve orada yaşarsın. Ekonomikliği evet, minimalizm, minimalist olması evet, her şey hani her şeyinden böyle çok güzel bir şekilde bahsedebilirim ama benim için en can alıcı noktası tamamen insana özgürlük ruhunu ve bu imkanı sağlıyor olması.
Şu an hali hazırda iç mimarlık okuyan öğrenciler veya yeni mezun olmuş biri seni izliyorsa ve şu an bir iş arayışındaysa Ona ne gibi bir öneride bulunabilirsin? Yani
Ben gerçekten yırtınarak ve böyle arayarak buldum. Üniversite birinci sınıfta e, ekonomik nedenlerden ötürü e, bir ajansta çalışıyordum. İnsan kaynakları firmasında ve e, fuarlarda, organizasyonlarda görev yapıyordum. Bir gün bir sanat fuarı vardı Haliç Kongre Merkezi'nde ve orada V I P girişteydim. E, tabii işte sanatçılar, mimarlar, tasarımcılar, ressamlar vesaire böyle gelip gidiyor. E, ve herkes hani kayıt girmem gerekiyor. Kartlarını alıyorum, e, işte konuşuyorum, sohbet ediyorum vesaire. E, zaten iletişimde de bir sıkıntı yaşayan biri değildim. Sonra karşıma benim ilk patronum, <laughs> dünyanın en iyi patronu e, Yosun Hanım geldi. E, kartını aldım, bilgilerini girdim. İşte baktım interior agent, işte iç mimarlık vesaire. Sohbet etmeye başladım. Dedim ki işte hani ben de iç mimarlık öğrencisiyim. E, stajyer alıyor musunuz dedim. Çünkü hiç iç mimar tanıdığım yoktu. Ben de mesela şöyle bir durum da yok. Hani mimarlık, iç mimarlık aileden gelen ya da gördüğüm bir şey de değil. E, hiç iç mimar ya da mimar görmemiş bile olabilirim hatta. Stajyer alıyor musunuz dedim. E, şu an için almıyoruz ama yazın alabiliriz dedi. Ve işte birbirimizin numaralarını aldık. E, Instagram hesaplarımızı aldık vesaire. Sonra ikinci sınıfın başında e, Yosun Hanım bana mesaj attı. Zülal'cim hani hala stajyeri arayışın var mı diye. Ben de balıklama atladım tabii ki. Çünkü bu işin e, evet hiçbir bilgim yoktu ya da örnek aldığım biri yoktu ama aile öğrenilmesi gereken bir iş olduğunu biliyordum. Çünkü okulda e, ne kadar proje tasarımı yapsak da uygulama görmüyoruz ve e, tamamen teoride kalıyordu bazı şeyler, pratiğe dökemiyorduk. Ee, ve çalışmayı da çok seven bir yapım olduğu için zaten e, kendi para kazandığım işimin yanında bir de staj yapmak istedim. Ee, ve o daha okul dönemi içindeyken staj yapmaya başladım. İşte haftanın belli günleri normal işime gidiyordum. Diğer boş günlerimde şantiyeye gidiyordum. Atıyorum işte sabah şantiyeye gidiyordum. Şantiyeden çıkıp okula geliyordum. Ee, okulda gece projemi yapıp sabahlıyordum. Ertesi gün bir daha şantiyeye gidiyordum. Ya da diğer işim varsa diğer işime gidiyordum. Gibi böyle bir iki buçuk sene geçirdim. Ee, ve bunun bana çok büyük bir katkısı olduğunu gördüm. Bu işte ekipleri tanımak, işin yürütülüşünü görmek. Tabii ben biraz işverenlerim açısından çok şanslıydım da çünkü bana her şeyi öğrettiler. Ee, ve bugün ben de gerçekten onlara örnek alıp hani kendi yanımda çalışan stajyerlerime aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. Bildiğim, bilmediğim ya da işte benim de o an öğrendiğim her şeyi onlarla paylaşmaya çalışıyorum. Ee, bu işte yani bizim meslekte iş bulmanın en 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 önemli e, faktörü kesinlikle tecrübe ve şu isyanı çok yaptığınızı biliyorum. Çünkü Clubhouse'daki yayınlarımdan da biliyorum bunu, çok konuştuk. E, tecrübemiz yok, işte her yer beş yıl deneyimli, işte tecrübeli personel arıyor gibi gibi. İnanın ki her yer bunu aramıyor. Benim yanımda çalışan şu an iç, iki tane iç mimar var.
Ve bunların ikisi de tecrübeli değildi. Hatta bir tanesi benim yanımda stajını yapmış e, biriydi. Benim için onu tanımak, işte onun çünkü ne öğrendiğini ve ne deneyimi olduğunu hani en iyi yerden ben biliyorum. E, ve işe almamdaki faktör buydu aslında. E, ama bu deneyimi işte sadece mezun olup maaşı çalışarak kazanmanız gerekmiyor. Lütfen okurken çalışın. Biliyorum çok zor bir bölüm. Ee, biliyorum hani çok acı verici, günlerce uykusuz kalmak. Ee, ama bir şekilde bu özveriyi göstermeniz gerekiyor ki mezun olduğunuzda kolayca bir yerde iş bulabilirsiniz ya da kendi işinizi yapmak istiyorsanız da e, bu okul zamanındaki staj birikiminizle işte ekipleriniz olsun, tedarikçileri tanıyın, nasıl malzeme alınır, proje süreci nasıl yönetilir, müşteriyle nasıl görüşülür, bunları öğrenme şansınız olsun. Ee, söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Bu benim ilk videomdu ve belki bazı hatalarım, kusurlarım olmuş olabilir. Bunları mazur görürseniz çok sevinirim. Biraz heyecanlıyım. Ama bundan sonra e, gerçekten çok güzel içerikler yapmaya devam edeceğiz sevgili Ece ile. Noche Agency, canım Ece. <laughs> Ee, şöyle ki mesela tiny house'lara özel bir bölüm mutlaka ayıracağım. Belki birden fazla bölüm. Belki bir tiny house'umu gezdiğimiz, direkt yerinde anlattığım bir bölüm olacak. Ee, bazı projeleri gezip anlattığımız ya da işte e, sizlerle etkileşim içinde olup sizlere dekorasyon fikirleri verdiğim, e, belki evlerinizi yorumladığımız e, ya da eğlenceli işte kendin yap, do it yourself videoları yaptığımız içerikler olacak. Umarım çok keyif alarak izlersiniz. Umarım sizi sıkmamışımdır anlattıklarım ve konuştuklarımla ve umarım bir işe yaramıştır anlattıklarım. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.